Aşağıda verilen ürünleri karşılaştırarak hangi ürünün daha pahalı, hangi ürünün daha ucuz olduğunu belirleyiniz. Ceket beş yüz yetmiş virgül yirmi beş, üç yüz yetmiş beş virgül yirmi beş. Tamam, ceket tişört. Ceket tişörtten daha mı pahalıdır, daha ucuz mudur? Daha pahalıdır diyebiliriz. Daha pahalıdır. Basket topu, futbol topu. Baktığımda altı yüz yetmiş beş virgül doksan dokuz, altı yüz yetmiş dokuz virgül yirmi beş. E daha basket topu futbol topundan evet, daha ucuzdur diyebiliriz. Bu şekilde yorum yapabilirim. Aşağıda verilen çetele, çetelelere göre sıklık tablolarını doldurunuz. Her şekil iki öğrenciyi temsil etmektedir. Tamam. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Değil mi? Burada on üç tane diyebilirim buraya. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. Çünkü bakın burası yarım boyanmış gibi düşünün. on yedi, on üç, on yedi diyebilirim. Şimdi diyor ki yukarıda verilen daire grafiğindeki kategorilere, kadı, kat, kategorilere ait yüzdeleri bulunuz. Okumayı bir anda unuttum. Bir alışveriş mağazasında bir günde yapılan satış miktarları tablo ve daire grafiğinde gösterilmiştir. Şimdi öncelikle giyim var, elektronik var, yiyecek ve içecek var, ev eşyaları var ve kırtasiye var ve diğerleri var. Tamam mı? Bunların yüzdeliklerini bulacağız. Öncelikle ben bunların hepsini bir toplayayım bakayım. yüz yirmi, iki yüz on, iki yüz kırk, iki yüz elli beş, iki yüz yetmiş, üç yüz. Toplamımız üç yüz. O zaman diyorum ki toplamımız üç yüz ise üç yüze biz ne diyoruz? Yüzde yüz diyoruz değil mi? Tamam. O zaman ben diyorum ki yüz yirmiyi bulabilmek istiyorsam yüz yirmi üç yüze oranlamam gerekiyor. Giyim için. Diyorum ki yüz yirmi bölü üç yüz. Sıfırları götürdüm. üçe böldüm dört. üçe böldüm beş. Nasıl beş? on. Yani burası dört bölü on. Yani ben bunu bir de on ile genişletirsem kırk bölü yüz. Yani arkadaşlar şunu şöyle yapayım. Yukarıya üç yüz. yüzde yüz. Görünüyor mu? Tamam. Yani buna da aslında biz ne diyeceğiz? yüzde kırk diyeceğiz. yüz yirmi yüzde kırkmış. yüz yirmi ne? Giyim. Giyim ne? Burası. O zaman buraya yüz yirmi yazabilirim. yüzde yüz yirmi yazabilirim.
Pardon, yüzde kırk yazacağız. Niye yüzde yüz yirmi yazdım? yüzde kırk. Tamam. Şu yüz yirmiden şey oldu. doksan. Hemen geliyorum. doksan bölü üç yüz. Her iki tarafı üçe bölsem arkadaşlar otuz. Buraya bölsem yüz. Demek ki burası da yüzde otuz. yüzde otuz olan ne? Elektronik. Yani burası. Sonra geliyorum otuza bakıyorum. otuzu üç yüze oranladım. E, üçe böldüm. on. üçe böldüm. yüz. O zaman burası da yüzde on olacaktır. Neresi yüzde on? Yiyecek ve içecek. Yiyecek ve içecekler nerede? Burada. yüzde on. Şimdi bakın otuzun yarısı on beş değil mi? Demek ki yüzde onun yarısı da yüzde beş yapacağı için buraya direkt yüzde beş, buraya da direkt yüzde beş deriz. Çünkü ikisi de on beş. Yani otuza otuz zaten. Diğer de yüzde on olacaktır. Bunların hepsini topladığımızda yüzde yüzü verecektir. Hemen teyit edelim. kırk, yetmiş, seksen, doksan ve yüz oldu mu? Oldu. Bu şekilde planlayabiliriz. Şimdi aşağıda bir uçak görseli ve bu görselde yolcuların kütleleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki kütleleri verilen yolculardan hangisinin yeri değiştirilmelidir? Uçaklar havada dengeli ola uçabilmek için ağırlık ve ağırlık merkezinin merkezde olması gerekir. Bunun için bazı yolcuların gelmediği durumlarda uçakta sağ, sol ve ön arka dengesinde dolayı yolcuların yerleri değiştirilebilir. Şimdi eşit olması gerekiyor ya, baksan bakalım. Birinci bölgemizden başlayalım arkadaşlar. Birinci bölge topladık. seksen, yüz altmış beş, iki yüz beş. Burası üç yüz mü yaptı? üç yüz yaptı. Topladım üç yüz K G. ikiyi hesaplıyoruz hemen. iki nerede burada? yüz, yüz yetmiş beş, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz yirmi. üç yüz otuz pardon. üç yüz otuz K G. üçü hesaplıyoruz. yüz yirmi, yüz doksan, iki yüz elli, üç yüz. üç yüz K G. Tamam. Sonra dördüncü bölgeye baktığımızda ise doksan, yüz seksen, burası da doksan, iki yüz yetmiş K G. O zaman ben diyorum ki ikinci ile dördüncü bölgenin yerinin değişmesi gerekiyor. Çünkü ikiden otuz kilogramlık şunu, şunu alıp buraya atmamız gerekiyor ki dengede olsun diyebiliriz. Hemen diyelim kütlesi otuz kilogram olan kişi e, dördüncü bölge, ikinci bölgeden ikinci bölgeden dördüncü bölgeye, ikinci bölgeden dördüncü bölgeye geçmelidir diyelim.
Buna göre dengenin bozulmaması için kütleleri nasıl yerleştirilmesi gerektiğini belirleyerek matematiksel olarak ifade ediniz. Aşağıda kefeli teraziler, bu terazilerin her kefesinde kullanılacak ikişer adet kütleler altlarında verilmiştir. Şimdi diyorum ki bunlar dengede olabilmesi için ben şu beş ile beşi almam gerekiyor. Yani buraya beş K G'liyi alacağım. Buraya da beş K G'liyi alacağım. Toplamda ne oldu? on K G oldu. Sonra buradan yedi K G'yi alacağım ve üç K G'yi alacağım. Ve bunların toplamı da on K G oldu. Demek ki bunlar eşit olacak. Yani beş artı beş eşittir yedi artı üç olacaktır. Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. E bununla bunu alıp bununla bunu almam lazım ki on olsun. Yani buraya yedi K G'liyi aldım. Bir de üç K G'liyi aldım. Buraya dört K G'liyi aldım. Buraya da altı K G'liyi aldım. Ve bunların toplamı zaten yine ona on olacaktır diyeceğiz. Burada yedi artı üç eşittir dört artı altı olduğu için. Evet, güzel bir işlem önceliği. İşleminin sonucu kaçtır? Öncelikle işlemlerde baktığımızda üslü ifadeyi yapmamız gerekiyor. Sonra parantez içi varsa orası sadeleştir. Parantez içi yapılır. Sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. O yüzden burada üslü ifademiz yok. Parantezimiz var. Parantezimiz var mı? Var. Demek ki parantezimizi düzenlememiz lazım. iki ile üçü topladım. beş yaptım. Diyorum ki düzenliyorum. on çarpı yedi bölü beş. Değil mi? Sonra buradaki on ile yediyi çarptım. on kere yediden yetmiş. Sonra yetmişi ne yapıyorum? beşe bölüyorum. yetmişi beşe bölersem de elde edeceğim sayı kaçtır? on dörttür. Yani on dört olarak cevabımı alabilirim.